Lan bu adam burada yatıyor mu? Ne yapıyor?
Bir baygın bastılar abi orayı.
Oh çok güzel, çok güzel. Helal. 10 numara oldu.
Var mı başka?
Bak hala bizi, adamlar orayı basmış hala bizi sıkıyor abi.
Aynen aynen. Adamlar şey adı nedir? Gelsene. Gel gel beni tutun.
Abi oynayalım. Oynayalım.
Adamlar ghostmuş. Oynayabiliyorsan oyna diyeceğim de. Ha bitirdiler. Bitirdiler bitirdiler herhalde onlar. Aynen bitirdiler.
Yani.
Kitim yok ha. Kadir kit var mı?
Allah yok abi. Ben bakayım sana git bakayım da.
Adamlar ghostmuş ya. Görüyor musun? Onları basmışlar hala bana bakıyor ya. Oğlum ben arkana bak lan.
Oynayışından belli ya adamların.
Altı. <laughs> Tavatlar helal olsun valla. Hadi gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Umut gel lan gel boş ver. Uğraşma gidelim.
Abi Umut Fury'de.
Fury'de mi? La biliyorum Fury'de olduğunu. Ulan Umut geri dönemiyor muydun?
Evet.
Döndüm daha sanmam biteceğini.
Canım yok ki. Canım yok.
Ben bitirme oynamadım.
Bu tava mı attı?
Şöyle bile.
Sana.
Evet.
Sinirlerim bozuldu.
Umut'a mı?
Onu şeyin Oflu'nun ekibinden de bekliyorum ki.
Hmm, aynen.
Çıldıracağım ya. Ben oynamadım. Bitirmeyi oynamadım.
Bir kit yok mu ya? Bir dakika.
Bu kadar iyi oyuncusunuz beyler. Gelin. Pochinki'ye gelin.
Oflu'nun ekibiydi ha.
Ay,
Şu Brom var ya.
kilise gelmiş.
Dostlar geldiler vurdular gidecekler sandım.
Bir dakika bir kit mit bulalım da. Oğlum hiçbir şey de yok lan.
Buz vereyim abi sana. Oha ya.
Tamamdır. İşte arkadaşlar yemek yedi kaba sıçma diye bir şey var. Bu arkadaş demek ki çok karaktersiz birisi. Çünkü Oflu'nun yanındaydı. 7/24 Oflu ile beraberlerdi.
Biz normal gidecekler zannettik. Ben bilsem çatışacaklarını şey yapmazdım ki. Gidelim demezdim ki. Burada M4 var.
Gidelim dedim, ben de oradan çıktım zaten abi.
M4 var burada. Kadir.
Alırım. İşaret atar mısın abi?
İnşallah Allah bizi bir daha karşılaştırır.
La oynamasını bilmiyorlar lan bunlar bir de. Nasıl yani böyle bir yürek yiyip burayı bastılar ki?
Ghost deyince oluyor abi.
Yok ben zaten bunlara karşı pasif oynuyordum. Kanka sen uğraşıyordun ya.
Lan ben OFLUNUN ekibi diye ses çıkarmadım la.
Ben rushlıyordum.
Ben o yüzden Umut'a dedim ya gidelim.
Ben de Sezar, ben de rushlıyordum, giriyordum içeri, Sezar abi de Umut uğraşma gidelim dedi. Ben çıktım giderken vurdu.
Kit yok mu ya hiç? Scream olacak galiba ya, bilmiyorum. Kadir olacak diyor.
Evet var abi. Arkanda da katıldı.
Saat 8'de arkadaşlar. Hoppala.
Oo, bu turnuva bayağı çekişmeli ve güzel olacak. Bu sefer şey yok. Dolphin Yunus yok. Free Yunus var.
<laughs> İsmini değiştirdi mi?
Ha, değişmiş.
Aracımız var mı?
Buna bakıyorum. Araç geliyor.
Araç ne yapıyor lan o?
O gidiyor.
Burada. Kadir burada.
Bunlar abi.
Helal adamsın. Kadir oynuyor. Bitirme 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 bitirme.
Bitir. Bir tanesini direkt bitirdim ya. Üstte abi, üst katta.
Boş adamlar. Oyun oynamasını öğrenin, öyle gelin oğlum. Bunlar bot. Bunlar bot. Ben biliyorum bot olduklarını. O yüzden dedim ya bizi nasıl bastılar. Tava atacaktım da şu adamlar bırakmadı ya.